Merhaba sevgili dostlarım. Öncelikle herkese selamlar. Bayağı bir ayrı kaldık. Birkaç gün sizlerle ayrı kaldık. Ee, bu dönem içerisinde tabii ki benim başıma bazı işler geldi. Ee, üzüldüğüm çok durum oldu. Kendim hayatımla alakalı, hem kendim hem de ailemle alakalı çok üzüldüğüm durumlar oldu. Ee, ve bunlar yetmezmiş gibi burada YouTube kitlem benim yıllardır ee, hani derler ya tırnaklarınla yaptım diye. Yıllardır tırnaklarımızla emek verip geliştirebildiğimiz bir YouTube kitlemiz var. Ve bu YouTube kitlesinden de e, tabii ki her, bütün e, yanımda her zaman ne olursa olsun yanımda olan bütün kardeşlerim var, onları biliyorum. Ne zaman e, bir sıkıntım olsa yorumlarda hep aynı isimleri görüyorum. O isimler her zaman yanımda, onlara hiçbir şey söylemiyorum ama e, bazı arkadaşlar canımı çok sıktılar. Zaten canım çok sıkkınken bir de onlara çok üzüldüm. Çünkü insanlarımızın bu kadar kötü kalpli olması gerçekten beni çok üzdü ya. Yani benim adıma değil. Aslında şöyle söyleyeyim, yani bu ben çok daha ne derim ki aman bana ne deyip geçebilirim ama ben daha çok insanların neden böyle olduğunu, hangi ara böyle olduğumuzu, her konuda siyasi olsun, takım olsun, futbol olsun, ne olursa olsun. Aynı takımdan değilsen düşmansın. Aynı siyasi görüşten değilsen düşmansın. Şimdi mesela ben bir siyasi görüş olarak burada bir siyasi görüş belirteyim bugün. Emin olun şu an bir sürü abone gider. Tam tersi bir sürü de abone gelir. Kralsın diye. Çünkü insanların görüşleri, düşünceleriyle alakalı insanları sınıflandırmaya başladık. Ve bizden olmayan herkes de bizim düşmanımız olmaya başladı. Şimdi başımdan geçen şeyleri söyleyeceğim ve neye kırıldığımı e, sizlere söyleyeyim. Onları da size anlatmak isterim. Şimdi sevgili arkadaşlarım, ben pazartesi akşamı çalıştım. E, işimin sonuna doğru tabii ki kendimi gerçekten çok çok kötü hissettim. Ee, inanılmaz kötü hissettim kendimi. Dedim ki ya ne oluyor acaba falan. Lütfen sizlerden ricam şu, e, videoyu sonuna kadar izleyin çünkü şöyle bir şey değil bu. İşte pazartesi günü gittim ve korona olduğumu öğrendim falan. Böyle bir şey değil. Bu güzel bir video. Özellikle destekçi kardeşlerim, her zaman ne olursa olsun yanımda olan kardeşlerim ve e, genç kardeşlerim, ufak yaşı ufak kardeşlerimin mutlaka izlemesini istiyorum. Çünkü ağaç yaşken eğilir diye bir söz vardır. Bir insan e, daha ufakken eğitimle beraber, aldığı eğitimle beraber gelişir ve öyle devam eder. O yüzden mutlaka yaşı ufak kardeşlerim lütfen izleyin bunu. Sizin için de faydalı olacağını düşünüyorum. Daha sonra çok kötü bir e, şey yaşadım. Yani böyle elim kolum kalkmıyor, eve geldim falan, tir tir titremeye başladım. İnanılmaz üşüyorum. Dişlerim birbirine vuruyor falan. Salı günü sabah. Daha sonra üstümü falan filan giyiyorum. Ne giyersem giyeyim hala üşüyorum. Yatağın içindeyim. Yatak sırılsıklam. Yani suyu atsan döksen o kadar ıslak olamaz yatak. Sırılsıklam. Boğazım ağrıyor, öksürüyorum, terliyorum, eklem ağrıyor. Yanımda telefon var yatakta. Telefon bazen çalıyor.
Bakın elimi götüremiyorum. Telefon şurada. Elim gitmiyor. Yani yakalasam bile kulağıma getiremiyorum. O derece kötüyüm. Ve bu yetmezmiş gibi e, ya korona mı oldum acaba, olmadım mı falan filan diye düşünürken e, bu haldeyken ben daha sonra bir de e, çok yakın bir akrabam, yani yakın akrabam derken bu teyzem halam değil, birinci derecenin akrabam. Yani ne birinci derece akraba nedir? Anne, baba, abi birinci derece akrabadır. Oradan da e, bu hastalığım evvel bir haber aldım. Çok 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 kötü bir haber. Tabii ki belki bunları şu anda e, dinlerken diyorum ya, kötü kalpli olmamak çok önemli bir şeydir. Ama hala kötü kalpli olan insanlar vardır. O yüzden sizlere dinletmek isterim. Sevgili dostlarım, tabii ki size burada her şeyi gösteremeyeceğim için e, bazı yerleri keserek göstereceğim. O yüzden lütfen burayı dinlemenizi isterim. Yani şöyle göstereyim size. Görmüş olduğunuz gibi ablamdan geliyor bu mesaj bana ve e, saat akşam dokuzda geliyor.
Gülşah aradı. Hayati tehlikesi var demişler. Yoldayım, gidiyorum.
Ve kendi hastalığımla beraber e, cebellenirken mi derler? Çok kötü bir haldeyken çok birinci dereceden akrabam e, çok kötü bir haber aldım. Yani yani yıkıldım diyebilirim bununla alakalı. Almanya'da yaşıyorum. Türkiye ile alakalı yapabileceğim hiçbir şey yok o an için. Ve yapabilecek bir şeyim olsa bile e, kendi durumum yani içler acısı bir haldeyim. Yani e, şöyle düşünün arkadaşlar. Anneniz, babanız, abinizin bir kaza geçirdiğini, hayati söz konusu doktorların ölebileceğini söylediğini, e, yoğun bakıma alındığını düşünün kendinizin ve o anda hareket daha edemeyecek kadar hasta olduğunuzu, e, eklem yerleriniz ağrıyor, nefes alamıyorsunuz, boğazınız tıkanıyor, bir yandan bu haber almışsınız ve gözleriniz dolu, ağlıyorsunuz, terliyorsunuz, sırılsıklam yatağın içindesiniz falan. <clears throat> Bu hallerdesiniz. Ve kanalınıza üç dört gündür video atamıyorsunuz tabii, bu halde nasıl atacağız? Ama ondan sonra karşılaşmış olduğum şey e, şu. Size göstermek istiyorum. Yani kötü kalple olmayın demek istemiştim ya. Şunu göstermek istiyorum size. Başakşehir maçından sonra neden yorum yapmadın? Çok mu laf gelir diye. Fenerbahçe dün haksız, yandaşlı bir galibiyet. Yandaşın ne olduğunu bilmiyorum da. Ee, sen de biliyorsun bunu, yorumlarını bekliyorum. Baba yorumlasana Fenerbahçe'nizin nasıl top oynadığını. Fenerbahçe'nizin maçının nasıl top oynadılar merak ettik, seni bekliyoruz.
Ama biraz zorlanırsın yorumlarken. İstersen biraz şimşek çaktı falan filan de bilmem ne. Hadi bakayım Onur Bey. Bugün Fenerbahçe hakem sayesinde maçı aldı. Başakşehir'in hakkı yenildi. Bunun üzerinde tepki videosu çeksene. Yok. Sen zaten bir tek Fenerbahçe kaybetse tepki videosu çekersin. Bugünkü Fener'in zaferi hiç adil değildi. Hakam sayesinde diyor. Yani Onur abi, Fenerbahçe'nin bu rezil şikeli maçının yorumunu YouTube kanalında tarafsız bir şekilde yorumlarını bekliyor. Tarafsız şekilde yorumlamazsan YouTube alem taraf, tarafsız şekilde yorumlarsan YouTube aleminde gözümde senden daha kral bir adam olmayacak. Devamı bir gün sonra yazmış. Nerede abi video? Artık gözümde bir hiçsin. Tarafsız bir YouTuber değilsin. Tabi mesele karakter. Ee, ver yürek meselesi. Sende video çekecek yürek yokmuş. Canınız sağ olsun. Ben bir yakınımı da kaybedebilirim. Ee, bir yakınım benim ee, belki ölmüştür. Belki direkten dönmüştür. Ee, ben de tabii ki bu hastalığımdan dolayı Perşembe günü, e, daha doğrusu Çarşamba günü sanıyorum. Evet, Perşembe günü doktora gittim ve korona olabileceğim e, söylendi. Korona testimi yaptırdım. Şu anda Almanya'da Noel, Noel bugün, bayram. O yüzden hiçbir yer açık değil. Ben de bunu bekliyorum. Yani ben korona olmuş olabilirim. Koronadan dolayı ölecek olabilirim. Ben Başakşehir Fenerbahçe <laughs> maçının e, emin olun e, maç bittikten sonra skorunu gördüm. Yani geceliğin e, bir uyanıyorum, bir yatıyorum, teller içinde kalıyorum falan, telefonu elime alamıyorum falan filan. Orada bizim arkadaşlarla WhatsApp grubumuz var bizim bin dokuz yüz yedi Fenerbahçe Spor. Oradaki yazışmaların oh beğendik falan filan deyince aa dedim yenmişiz. Ben o gün maç olduğunda ben bile haberim yok. Ama tabii olabilir. Benim annem, babam, abim ölebilir. Ben kendim korona olmuş olabilirim, ölebilirim. Ama sizler bana üç gün dört gün boyunca kanalda video yok. Her gün video atıyorum. Yani bu adamın başına bir şey mi geldi lan? Acaba bir şey mi oldu ya? Ya Instagram'dan abi ne oldu, niye video atmıyorsun? Ya da Onur abi senden işte Başakşehir maçının videosunu mutlaka bekliyoruz ama atmadın. Bir sıkıntı mı var abi? Sorun mu var? Kanala video da gelmiyor. Onur abi iyi misin? İşte ne bileyim Gürkan'a Arden'e gidip ya Onur abi video atmıyor abi nerede? Adama bir şey mi oldu falan filan tarzında ee, bir yorum yoktu. Daha çok karaktersizsin. Ee, ben karaktersizim. Çünkü annem babam ölse de benim. Ben koronada olsam doğru söylüyorsunuz, ben maç videosu çekip ölüyor da olsam çekmem lazımdı. Neden ufak kardeşlerim izlesin dedim özellikle. Çocuklar, sizler bizim ee, bu vatanın gelecekleri sizlersiniz. Sizler nasıl büyürseniz çocuklarınız, evlatlarınızı da öyle büyütürsünüz. Lütfen kötü kalpli büyümeyin. Lütfen nefret dolu büyümeyin. Lütfen az önce gösterdiğim insanlar gibi olmayın. Lütfen kalbinizi her zaman güzel tutun. Kalbinizi her zaman iyi şeyler düşünerek yapın.
İyi şeyler düşünün, iyi insan olmaya çalışın. Ee, şöyle bir şey var. Mesela bana bazıları işte soruyor nerelisin, şu musun, Müslüman mısın, Alman mısın, Türk müsün? Çok garip garip enteresan sorular var. Benim için hayatta tek bir şey vardır. Tek bir ayrım vardır. Yani Müslüman, Hristiyan yok işte şu partili bu partili değil. Tek bir sıkı şey var benim için. İyi insan mısınız, kötü insan mısınız? Sadece budur benim için önemli olan. Lütfen sizler de iyi insan olmaya çalışın. Bu gösterdiğim, gösterdiğim insanlar gibi olmayın lütfen. Ee, onun haricinde bir de ne diyecektim? Arkadaşlar son olarak şunu da söyleyeyim, hatırladım. Belki bazı arkadaşlar beni şey zannediyorlar. Ben e, para karşılığı spor yorumculuğu yapıyorum zannediyorlar. Bunu da söyleyeyim buradan. Hani bunu da lütfen siz maç videolarının altına yorum geldiği zaman artık siz cevap verin. Yani lütfen rica ediyorum, sizler de artık biraz el atın yani. Sizler de bir destek olun lütfen bana. Bu tarz yorumlara artık cevap verin siz de. Arkadaşlar ben hiçbir kanaldan, beIN Sports'tan, A Spor'dan işte ya da başka N T V Spor'dan falan para almıyorum. Ben hiçbir <laughs> yerde para alıp da bir iş yapmıyorum. Yani bana Onur sen bu saatte bu işi yapmak zorundasın. O saat geldiği zaman o video atılacak tarzında bir şey yok. Bu benim kendi YouTube kanalım. Ben istersen bir şey atarım, ister G T A atarım, ister FIFA atarım. Ne istersem onu atarım. Çünkü bu kanal benim. Nasıl Acun'un bir kanalı var, Acun abinin ve istediği her şeyi yapabiliyorsa, kurallar gereği, kurallara uyduğunca her şeyi yapabiliyorsa, burası da benim kanalım. Ben Fenerbahçe savunucusu ya da Galatasaray savunucusu ya da Beşiktaş savunucusu değilim. Benden ne bekliyorsunuz bilmiyorum. Yani bu maçı da yapsana yorumunu. Ölüyorum arkadaş, ölüyorum. Belki de koronayım, haberim yok. Daha teslim sonuç gelmedi. Belki annem, babam, abim öldü, haberiniz yok. Ya da belki direkten döndü. Ayıptır yani. Diğer kardeşlerim, sizleri seviyorum. Kalbinizi her zaman iyi insan olarak yapmaya çalışın. Yeni videolarda yavaş yavaş hızlanmaya başlayacağız. İnşallah korona değilimdir. Ee, bu şeyi atlatacağız. Ee, ben şu an kendimi iyi hissediyorum. Şu andaki durumuma belki bakıyorsanız şu an mükemmelim. Aslında yine kötüyüm ama ilk günlerimi görseniz şöyle bir halim vardı. Şöyleydim ben, düşüyordu, kafam falan düşüyordu. İyiyim inşallah. Videolarımızı çoğaltacağız. Bir tık da şeye kırıldım, onu söyleyeyim. üç dört gündür kanala video gelmedi. Normalde eski, yani hatırlıyorum bundan böyle bir iki ay önce yine böyle bir şey olmuştu. Instagram'a bir sürü mesaj doluyordu. Abi ne oldu, bir şey mi oldu falan filan tarzında. Bu sefer öyle bir şey olmamış. O da biraz beni kırdı. Ama canınız sağ olsun. Gençler özellikle siz ne olur kötü kalpli olmayın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.